Merhaba arkadaşlar. Daha önce bu programın tanıtımını yapmıştım. Fatura çok kullanıcılı fatura takip programı. Firma arkadaşlar fatura takibine ilaveten fatura oluşturma modülünü istediler. Şuradaki fatura oluştur. Burayı da birazdan göstereceğim size. Burada fatura oluşturuyoruz. Yani fatura tasarımı çıktısını oluşturmak için, yani yazdırmak için. Ayrıca akaryakıt takibini yapabilecekleri yine bir ek modül istediler programa ilaveten. Burada da akaryakıt kayıtlarını, raporlamasını yaptığımız yine bir ek modül ekledim. Şimdi programı baştan size kısaca tanıtmak istiyorum. Öncelikle programın çok basit olması için yine dediğim gibi gayret gösterdim. Sadece iki buton var burada gördüğünüz gibi. Fatura ve akaryakıt. Faturaya giriyoruz buradan. Alış faturaları ve satış faturaları bir arada listelenmesi için şu şekilde bir tasarım yaptık. Öncelikle fatura ekleye tıklıyorum. Burada müşterilerimizi önce bir tanımlıyoruz. Program arkadaşlar bir kısmı Flemenkçe, bir kısmı Türkçe oldu. Zaten firma programı kullanan da bir Türk firması. Yanlarında çalışan Türk olmayanlar için bazı şeyleri böyle yazdılar. Kendileri zaten bu istatistik kısmı patronun inceleyeceği bölüm olduğu için burası Türkçe. Şimdi öncelikle müşteri tanımlıyoruz. Burada müşterinin adı örneğin Star Trans olsun ya da lojistik olsun. Star Lojistik Belçika No 1 diyelim. Ondan sonra burası da KDV numaraları arkadaşlar. KDV'lerinin bir numarası var. KDV numarasını da yazıyoruz ve kaydetti müşteriyi. Bu Star Lojistik'i çift tıklıyorum. Şurada alış faturası mı satış faturası mı diye soruyor. Alış faturası diyorum. Bir açıklama istiyor. İşte bir açıklama yazıyoruz. Tutarını yazıyoruz 2000 örneğin. 2 virgül ya da 2000,50 dedik. Aşağıda KDV oranları 6, 12, 16, 20, 21 diye geçiyor. Burada KDV tutarımız bu. Bu alt toplamımız bu arkadaşlar. Toplamımız da zaten yukarıda yazmışız. Faturanın son ödeme tarihi de 08 olsun. Ondan sonra banka olarak Akbank'ı seçiyorum. Ya da Akbank yoksa onlarda ne vardır? ING Bank vardır mesela. ING yazıyorum. Kaydet diyorum. Hemen şuradan ING'yi seçiyorum. Bir modelleri var. Ödeme modelleri nasıl neyse bunu yazıyorum. Şu kelimeler yanlış olmuş arkadaşlar. Beklemede bunu düzelteceğim. Yani kelime anlamı olarak bana göre ödenmedi. Yani bu beklemedeyi seçiyorum. Ve faturayı gördüğünüz gibi kaydettim. Sonra yine ekle diyerek bir müşteri daha ekliyorum. Ne diyelim? Yine güneş olsun. Yıldız, sun. Sun olsun. Sun Lojistik.
Belçika. Ondan sonra yine fatura numaralarını yazdım. KDV numarası. Şimdi bu Sun Logistic'i çift tıklıyorum. Bu sefer de Verkoop olsun. Açıklama yazdım. Fatura tutarını yazdım. Ondan sonra KDV oranını 21 olarak seçtim. Bankayı seçtim arkadaşlar. Hatta Akbank olsun bu sefer. Ondan sonra maddeleri yazdım ve kaydettim. Şimdi gördüğünüz gibi iki tane fatura. Bakın burada faturanın ödeme tarihi gelmediği için burası sıfır gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunun ödeme tarihi nedir? 8. ayın 15'i. Ben bunu güncelleyeyim. Hatta bugünün tarihi, bu ayın tarihi olsun. 07 olsun. Bakın hemen şurada dikkat ederseniz bugün ödenmesi gereken ya tahsil yapılması gereken bak şurada tutar olarak yazdı gördüğünüz gibi. Bunun tarihi aynı olduğu için 7. ayın 15 olduğu için burada da yazılı. Toplam bir fatura 4000 lira KDV toplam. Aynı şekilde burası üst tarafta da yine toplam bir fatura 2050 kuruş KDV ve toplam bugün ödenmesi gerekenler burada. Yine buradan isme göre sıralama yapıyoruz. İstediğimiz faturayı burada arıyoruz arkadaşlar. Neydi? Star mıydı? Şeye göre seçeceğiz. İsme göre seçiyoruz. S yazıyorum. Bu şekilde arama yapıyoruz. Hangi ayına kadar alışveriş fatura girişi yapılmış. Buradan görebiliyoruz. Tahsil edilenleri, edilmeyenleri buradan seçebiliyoruz. Burası böyle. Faturayı daha önce de anlatmıştım. Şimdi fatura basmak için şu faktör bilmem neye tıklıyoruz. Burada örneğin Star Lojistiği seçiyorum. Kimin faturayı kesen hangi firmamız var? Araç firması, servis firması, trans bilmem ne firması. Hangisini seçersek o firmamızın bilgileri geliyor gördüğünüz gibi buraya. Sonra burada Star Lojistiği seçtim. Bilgileri KDV'siyle beraber buraya geldi. Fatura numarasını yazıyorum. Ödeme tarihini yazıyorum. Sonra kaç hafta sonra işte ödenecek onu seçiyorum. Burada bir açıklama yazıyorum. Mesela lojistik diyelim. Ondan sonra bir adet toplam 12.000 diyelim. 12.000 euro. KDV'sini yazıp ekle diyorum. Sonra yazdıra basıyorum arkadaşlar. Hemen masa üstüne fatura diye fatura yazdırdım. Hemen masa üstüne bakıyorum. Faturayı açıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde firmamızın bilgileri, arka planda firma logosu, işte alt toplam 12.000, KDV şu, toplam bu. Bir de bizim hangi hesabımıza toplam 14.520 TL'nin 8. ayın 18'inde bizim firmamızın şu numaralı hesabına şu ödenmesi gerekir diye böyle şeyleri hazırlıyor arkadaşlar fatura. Bunu istemişlerdi benden.
Bu modülü de bu şekilde hazırladık. Şimdi istersek başka firmamızın faturasını da yine kesebiliriz. İşte servis faturası. Burada Sun Lojistik diyorum. Fatura numarasını yazıyorum. Şey yazıyorum. İşte bir şeyler yazıyoruz. Kaç adet? Bir adet 10.000. KDV'sini seçiyorum. Ekliyorum. Sonra test 2 diyelim. Yine bir adet 5000 TL, 5000 euro. Onu da ekledim. Ondan sonra yazdır diyorum. Fatura 4 diyelim. Yazdırdık. Bu servis faturasıydı arkadaşlar. Bakın hemen üstte yukarıda bakın Starlink servis. Ondan sonra firmamızın bilgileri, Sun Lojistik bilgileri. Burada fatura tarihi, ödeme tarihi falan filan tüm bilgiler test, test 2, birer adet 5000 toplam 15.000, 2000 KDV'si. Yine 17.560 TL'nin biz bu sefer şu farklı hesabımıza bu şekilde gönderilmesi diye yazdık arkadaşlar. Fatura numarası da burada dikkat ederseniz. Şu fatura numarası. Burası da böyle. Bu modülü istemişlerdi. Bir önce anlattığıma ilaveten şu fatura oluşturma modülü. Aynı şekilde raporumuz var. Hangi firmayı seçersek o firma, o firmanın hangi tarihte ödeme yaptığımızı buradan görebiliyoruz. Mesela Sun Lojistik'i göremiyoruz. Niye? 8. ay olduğu için. Şuradan 8. ayın 20'si dediğim zaman listele bakın. Sun Lojistik'e kestiğimiz faturayı da burada görüyoruz. Toplam fatura adetlerini hem alış hem satışın istatistiklerini görüyorsunuz aşağıda. Yine dışarıya aktar diyerek fatura, bu firmanın bütün faturalarını dışarıya aktarabiliyoruz. Gördüğünüz gibi dışarı aktardık. Burada export'ta Sun Lojistik'in listesi burada. Oil, akaryakıt şimdi lojistik firması için olduğu için bir sürü araç var. Bunlara yolda yani ay içerisinde alınan akaryakıtların girişleri için kullanacaklar. Buradan plaka ekliyorum. Örneğin 06 AT 310 plakamızı girdik. Hatta kaç aracımız varsa hepsini girebiliriz. Bu şekilde araçlarımızı giriyoruz. Ondan sonra bir araca akaryakıt alıyorsak çift tıklıyoruz. Tarihi burada zaten arkadaşlar. Buradan motorin mi alıyoruz veya benzin alacağız. Şu artıya basarak buraya benzin yazıyorum. Benzin. Ondan sonra şuradan artık benzini seçiyorum. Şurada da Opet mi, Shell mi veya başka firma istasyon buradan ekliyorum. <clears throat> Hacim, artık hacim neyse onu bilmiyorum. Hacim yazıyorum, tutar yazıyorum. Yani hacim herhalde alınan akaryakıt miktarıdır galiba. Tutarı yazıyorum. <clears throat> Kaç kilometre gitmiş? İşte 24.000 kilometre gitmiş. Kaydet diyorum. Ve bu aracın akaryakıtını kaydetmiş oldum. Şimdi bu plakaya da bir motorin alalım. Shell'den alalım. İşte bunu yazıyorum rastgele. Ondan sonra 400 kilometre, 4000 kilometre, 400 kilometre neyse. Bu şekilde gördüğünüz gibi faturalarımı görüyorum. Hemen aşağıda rekor toplam 2 var. 6800 toplam tutar 26.000, KDV 5400, bilmem o toplam, genel toplam 31.460, toplam kilometre 28.000 kilometre. Burada 24.000 var, 4.000 de 28.000 böyle. Yine sıralama işte ürüne göre, hacime göre, plakaya göre listeleyebiliyoruz. İstediğimiz <coughs> plakayı seçip yazabiliriz. Örneğin 06 AT 311 yazıyorum. Bakın 311'i buldu. Yine hangi ayda ne fatura kesmişsek buradan görebiliyoruz. Rapora tıklıyorum. Hangi aracı seçersek o aracın da faturalarını ayrı ayrı görebiliriz. Aynı araca bir daha giriş yapayım. Şöyle rastgele yazıyorum arkadaşlar. KDV yazdım, kilometre. Şöyle. Şimdi geliyorum burada rapora geliyorum. Şu seçtiğim zaman şu aracı iki tane faturası var. Bu aracı seçip dışarıya aktarabiliyorum. Dışarı aktardım. Hemen bakalım. Bakın 06 AT 310 tıkladığım zaman da bu aracın raporunu buradan ayrıca görebiliyorum. Eklediklerim bunlar. Programın çalışma sistemi bu arkadaşlar. Programı yedekleyebiliyorum. Yazıcımı yine seçiyorum. Aktif yazıcımı. Yani buradan alış satış faturalarımızı çok güzel bir şekilde birlikte takip edebiliyoruz. Mesela bir faturayı çift tıklayıp eğer ödendiyse tahsil edildi deyip tahsil ediyoruz. Dikkat ederseniz bugün ödemesi bakın sıfıra düştü. Mesela tahsil edilmemişse hemen kaydediyorum. Bakın şu anda bugün ödemesi gereken paramız burada. Bu şekilde faturalarımızı takip edebiliyoruz. Burada da fatura kesebiliyoruz. İstediğimiz şekilde fatura oluşturabiliyoruz. Burada da akaryakıtlarımızı girerek takibini yapıp buradan da sorgulamasını yapıp dışarı çıkarıp yazdırabiliyoruz. Tarih aralığında sorgulama yapabiliyoruz. Şu tarihte şu tarihe kadar bu hangi araç ne kadar benzin kullanmışız, mazot kullanmışız ya da fatura kesmişiz. Buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Programın çalışma sistemi bu. Böyle bir programa hem fatura Kayıt takibi, akaryakıt takibini yapabileceğiniz benzer bir iş yapıyorsanız, böyle bir programa da ihtiyacınız varsa bstkanali@gmail.com üzerinden iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere.